Evet arkadaşlar, köydeki evimizin son hali. Etrafını çevirdik. Böyle. Bahçeye doğru olan yeri de çevirdik. Kapımızı da yaptık güzelce. Bahçenin burası açıktı. Tavuklar girip sebzeleri falan yiyordu. Burayı da çevirdik. Patlıcanımız, kabağımız. Bu tarafta da biber var. Traktörümüze koşum yaptırdık bu arada. Güzel de oldu. Boyasını yapacağız inşallah. Kışın işimiz yokken. Şimdi biraz boyasını sıyırdık denemek için. Güzel oldu. İşte boyayacağız bunu. İyi olacak diye düşünüyorum. Jantlar falan iyi ama şuralar falan iyi olur. Tamam. Tamam. Bu arada buraya da kümes yaptık. İkinci kümesi. Burası garajım. Anahtar takımım, tezgahım falan. Mengenem falan var. Diğer büyük kümes de burası. Bir de yukarıya çıkalım. Bu elma ağacım. Elmalar bayağı güzel oldu. Hafif kızarmasını bekliyoruz. Şöyle sonra toplayacağız. Bir de yukarıya çıkalım.
Şimdilik durum böyle arkadaşlar. Başka bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın.